Arkadaşlar yirmi beş Temmuz Bim Market turundayız. Bim Market'e bu hafta gelenleri tek tek gösteriyoruz. Şöyle bir makarna ve erişte makinesi gelmiş. Fiyatı yedi yüz seksen dokuz lira. Böyle bir masa ucu sürahisi gelmiş. Başucu sürahisi. Figürlü masa lambası gelmiş. Yine tanesi on dört liradan. Böyle saklama kabları var. Yoğurt süzme kabı gelmiş. Bakın arkadaşlar göstereyim. Saç kurutma makinesi. Bu termosu eskiden bizler çok kullanırdık. Çok eski yıllarda tasla su dondururduk. Buz atardık içine. Cam pipetler gelmiş arkadaşlar. Sevimli hayvan balon setleri gelmiş yirmi beş lira. Şurada bir bıçak seti var ama onun fiyatını göremedim. Ha, üçlü üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle göstereyim onu da size. Yine çelik pipetler gelmiş. Onun fiyatı da altmış dokuz lira dörtlü olarak satışta. Akasya sunum tabağı gelmiş bu şekilde. yüz kırk dokuz lira. Daha önce de paylaşmıştık. Tıraş makinesi gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Pratik ipli doğrayıcı gelmiş. iki yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe'nin kase setleri iki yüz on dokuz lira. Kare tatlı tabakları yüz doksan dokuz lira. İlerleyelim. Bakın burada su geçirmez makyaj çantaları var. Şöyle ahtapot fan gelmiş arkadaşlar. İstediğiniz şekle sokabiliyorsunuz. Yeşillik saklama kabı gelmiş. Altına su koyuyorsunuz. Üzerine yeşilliği koyuyorsunuz. Buzdolabında uzun süre taze kalmasını sağlıyor. Yine şöyle kahvaltı seti olması lazım. Saklama kablarıyla. Evet. Dört tane yuvarlak kase, bir tane de uzun saklama kabı var. Şöyle bir ikili sunum seti gelmiş. Kek fanusu var arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz lira.
Devam ediyoruz. Ayakkabı için temizleme losyonları gelmiş. Desenli baharatlıklar var. Yine baharatlıklar var. Bunlar tuzluk gibi de kullanılabilir. Günlük kullanım için şöyle kayık tabak var. Kahve fincan seti var arkadaşlar. Şöyle altı kişilik on iki parça. Şimdilik çektiklerim bu kadar. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın.